Hello. Alnımda şapka izi çıkmış. İlk defa kızımla yolculuk yapıyorum. Puseti bile ilk defa yerine taktım. Ha, nereye gidiyorum? <laughs> Bostanlı'ya gidiyorum. Yani aslında mesafe bu kadar kısa. Size her gün bir video çekeceğimi söylemiştim. Evde çekmeye çabaladım ama aile sağ olsun izin vermedi. Burada anlatayım dedim, anlatmak istediklerimi. Bugün ben lohusayken neler hissettim. Kendimden bahsedeceğim. Şaka şaka. Bu sahneleri var ya, sabah böyle perdeleri açıyorlar, şey yapıyorlar. Yok öyle bir şey. O perdeyi açana kadar götüm ayrılıyor benim. Oy. Hamile kalmadan önce kırk sekiz kiloydum arkadaşlar. Yaklaşık on on beş yıldır kırk sekiz, kırk altı, kırk sekiz bu aralıktaydım. kırk sekizi çok nadir geçtim. Geçtiğimde bir iki ay sürdü, hemen kilo verdim falan. Ben dedim ki ben hamile kalırsam ben çok gayet sporumu yaparım, pilatese giderim, şunu yaparım, bunu yaparım. Yapmadım.
Yapmadım.
Allah ne verdiyse dikkatli beslenirim falan, sağlıklı beslenirim. Ha, okey, sağlıklı beslendim ama Allah ne verdiyse de yedim. Gündüz güne sağlıklı başladım, akşam günü sağlıklı kapattım. Hamilelik sürecinde çok kilo aldım ben, yirmi beş otuz kilo kadar bir şey aldım. Doğumdan sonra kendimi toparlayacağım, bir an önce şey yapacağım, halledeceğim falan filan. Doğumdan sonra şu anda yaklaşık haftamdayım. Haftadır asla sağlıklı, hani sağlıklı besleniyorum yine oraya okey. Ama asla düzgün beslenmiyorum. Yani kilo vermeye yönelik herhangi bir girişimim var mı? Çabaladım ama offside. Çünkü emziriyorsun, tamam mı? Süt gelsin istiyorsun. Bu bir vicdan sebebi. Süt gelmesi için yemen gerekiyor. Dersen ne olur? Kilo veremezsin kardeşim. Bir de böyle salaktan içeri girmeye çalışanlar var. Asla sana bakmıyorlar. Şu an bunlardan nefret ediyorum. Ben trafikte tam bir hayvana dönüşüyorum. <laughs> Hani Allah aşkına ya. Niye yol veriyorsun? Gözüm çiçeği, niye yol veriyorsun? Bak kimse sana sola gitmen için yol vermiyor. Hayatta yol vermem. Böylesine yol vermem. Devam ediyorum. Şöyle kilo veririm, böyle kilo veririm, hikaye. Çünkü vicdanen az yediğin zaman diyorsun ki sanki bugün azdı çocuk, sanki doymadı. Ben az yedim, dur biraz daha yiyeyim. Yiyorsun da yiyorsun. Yiyorsun da yiyorsun. Şunu veriyorlar, diyorlar ki süt yapar, yiyorsun. Aslında yemem diyorsun bana en başta sorduklarına, ben yemem öyle şeyler. Aa, her şey süt yapmaz tatlım. Su, uyku yeterli. Öyle bir şey yok. Sen istemsizce zaten kabul ediyorsun gelen her şeyi. Diğer konu. Hamilelik sürecinde kocasından nefret edenlerden olmadım. Çok lan varmış. Görüyorum. Görüyorum. Böyle bir gelir gibi oldu ama gitti. Lohusalıkta fazla beklentiye giriyorsun. Çünkü senin tanıyor. Ben kendi eşim için konuşayım. Benim eşim çok yardımcı olur bana. üç yıldır böyle bir evliliğin var. Diyorsun ki doğumdan sonra da böylenin fazlası olur. Çünkü doğurmuşum falan. Şayet fazlası olduysa da asla görmedim. Gözüme gelmedi. Daha da fazlasını bekledim. Daha da fazlasını. Mesela iki üç haftadır beni her akşam saat sekiz dokuz gibi Ali'yi işte son emzirme şeyi yaptıktan sonra ben biberonu sağarım, sütü veririm ona. Beni uyutmaya gönderir. ikiye kadar falan gelmez. Halbuki sabah o da işe gidiyordu. E zaten bir kere falan kalkıyor. Max iki kere kalksın. Ya bunu yaptı mesela. Hiç kendine vakit ayırayım şunu yapayım demedi adam. Ama ben hep daha fazlasını bekledim. Eksik kaldığı yerler yok mu? Çok mu mükemmeldi? Hayır değildi tabii ki de. Beklentiye girdiğim için düzgün yaptığı şey bile gözüme geldi. O yüzden kocaları unutun. Beklentiye girmeyin. Bence kocayı unutsanız daha iyi olur. <laughs> Başka. Ben hamileliği tamamen gaddar geçirdim. Duygusallığım bana göre çok az. Serdar'a göre çok fazla ama bana göre çok az. Abi ben lohusalıkta gözümün üzerine kaş var diye aynaya bakarken ağladım. Ben bu çocuğu nasıl doğurdum diye ağladım. Böyle bir ağlama şekli var mı ya? Öyle ağladım ben. Diğerine geçiyorum. Bu çok önemli. Ben çok pratik, hızlı, kendimce çok atik bir insanım. Ben doğurduktan sonra abi mutfakta görün beni. Ulan sünepe gibi vıy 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 bir pilav pişireceğim beş saat. Okey, aile de müsaade etmiyor falan ama ben Zaten kızım müsaade ettiği sürede kafamı toparlayıp pilav yapamıyorum. Pilavı suya, pirinci suya koyamadım ya. Pirinci suya koymam benim yarım saatimi alıyor. Düşünüyorum ne yapacağım şimdi, pirinci <laughs> çıkarıyorum. Söyleyeyim ne yapacağım ben bunu? Hmm, dur. Bir kap alayım en iyisi. Bir kabın içinde iyi olur bu. Hmm, su. Su koyacağım. Sıcak mı koyacağım? Soğuk mu? Acaba hangisi daha iyi olur? Sıcak mı <laughs> koyuyordum, soğuk mu koyuyordum? Böyle saçma saçma bir ağırlık var üzerinde. Yani makineye bir tane bardağı koymak için o bardağa sekiz tane yer gezdiriyorum. Çok zor. Ağırlık beni çok yordu. Yavaş yavaş kendimi topluyorum. Bir de şey, buna çok ikna olmamıştım ama yani hissettim onu. Bunu da yaşadım. Bu bence şey zor bir şey ve bence bu, bilmiyorum, tecrübe etmeyin. Bana kalırsa bu tecrübe edeceğiniz bir şey olmamalı. Tüm kemiklerim çok ağrıdı. Çok ağrıdı. Çok canım sıkıldı. Böyle bir grip, soğuk algınlığı olmuşum gibi. Aslında soğuk falan almadım. Çünkü ben soğuk alsam muhtemelen kıza bulaştırırım. yedi yirmi dört öptüm çocuğumu. O yüzden soğuk aldığıma inanmıyorum. Bir saniye sana geçeceğim. Kemiklerinizin bu kadar ağrımasını istemiyorsanız ben söyleyeyim, bir ter atın. Kendinizi sıcak tutun. Anneme çok kızdım bu konuda. Sürekli ört üstünü ört şunu. Aslında yanıyorum bu arada. Kadın haklı. Hala eklemlerim çok ağrıyor. Yerden kalkarken, bir şey yaparken, mesela Ali'yi emzirirken bazen ayağımı yukarıya doğru, kendime doğru koyuyorum. İşte ayağımın üstüne oturuyorum. O çok canım. Ah be, şu mis gibi yolu kaçırdık. Tüh tüh tüh. Yan yol açıyorlar da bu saatte. Kendinizi sıcak tutun. Kucakta işte çocuk kucağa alışmasın fikri vesaire falan. Ben o konularda biraz gaddardım. Hamilelikten önce böyleydim. Hayır, çocuğa şöyle kurallar olacak. Hayır, böyle şeyler yapacağım. Kucağa alıştırmayacağım falan filan. Abi doğurmuşsun küçücük bir şey, şu kadarcık bir şey. Kızını kucağa almayıp ne yapacaksın? Yutuyorum, uyutunca özlüyorum. Seviyorum. Öyle bir tuhaf. Kucağıma alışsın annem o benim. Kucağımda kalsın. Kucakta bir gidelim. Her yere kucağımda gidelim. Mesela şu an arkada oturduğu için çok üzülüyorum. Yanımda falan otursa böyle azıcık. Annem annem şöyle yüzünü görsem çok mutlu olurum. Bence bu da önemli bir konu. Geçiyorum son bir tane daha. Bu benim için çok önemli. Bilmiyorum, herkesin karakteri, yapısı farklıdır. Ben dışarıda kafede tek başına oturup öyle bir kitap okuyayım, bir kendimle sosyalleşeyim, bir kendime vakit ayırayım insanı değilim. Kendime vakit ayırmayı çok isterim ama asla ayıramam çünkü sıkılırım. Böyle biriydim. Telefon elimden asla düşmez. Uyurken asla televizyonsuz uyumam. Her yerde bizim televizyon var mesela. Televizyon sabaha kadar açık kalabilir, önemli değil. Ben onsuz uyuyamam. İzlemiş olma, olup olmam önemli değil. Telefonsuz uyuyamazdım. Alya doğduğu günden beri, bakın istisnasız Alya doğduğu günden beri sadece iki üç gündür telefon belli bir süre yani. Bir saatten fazla elimde. Hiç Ali'yi emzirirken mesela ellerim boşa düşüyor değil mi? Alıp bir şey, telefon alasım gelmiyor. Çok mutluyum orada. O an hani her an onu sevmiyorum, o da bir sıkıcılık. Ama ben orada çok mutluyum. Nasıl güzel böyle. Ya o neler düşünüyorum neler. Belki o anlarda kocama kurulmuş <laughs> olabilirim. Çok çektirdim adama. Çok kendime ayırabildiğim golden hours'ları diyeyim. Bayıldım ya, muhteşem bence. Bence en keyifli hamileliğim bana, doğumun, Alya'nın bana kattığı en güzel şeylerden birisi o. Pıt diye uyuyabiliyorum. Yani yorgunluktan da olabilir, bilmiyorum uyku. Ama çok rahat uyudum. Uyudum. dört saatlik uyku yetti. Hep yetti. Çok ilginç. Yemeğe gönderiyorlar. beşinci saatte uyanıyorum. Pıt diye uyanıyorum. Ama ben o yalnız, yalnızlığı değil, kendi başına kalma anlarını çok sevdim. Süt sağarken bile telefona bakmıyorum mesela. Beni bu arada sürekli Instagram'da görüyorsunuz.
Şimdi saçmalama sürekli telefon elinde falan. Hayır, ben her şeyi planlıyorum. Planladığıma göre hareket ediyorum. Belli sürelerde telefon elimde, o kadar. Başka hiçbir şekilde telefonu elime almıyorum. Çok zordur benim telefonu elime almışlığım doğum yaptığımdan beri. Kızımın bana kattıkları bunlar. Bilmiyorum daha neler göreceğim. Ama şu an için böyle ve lohusalığımın bittiğine inanmıyorum kırkımda. Kırkım çıktıktan sonra bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Gerçekten bir oha çıktı gel bir şey oldu falan diyorsun ki bunu çocukta da hissediyorsun. İlginçtir o, hurafe deriz falan ama böyle bir şey yaşıyorsun. Lohusalığımın bittiğini düşünmüyorum. İnşallah en kısa zamanda biter ama henüz bitmedi. Öpüyorum, sağlıcakla kalın, abone olun. Bütün videolarımı izleyin be. <laughs>